Gençler ne yapıyorsunuz? Çok güzel bir haberim var size. Yeni ayet <laughs> gelmiş. Aa yok ya, ben yanlış okuyor olmam lazım. Gerçekten bu doğru olamaz ama. Her geçen gün bizimle alay etme dozunu arttırıyorlar, farkında mısınız? Aslında bunu şöyle düşünmek lazım. Belki de eskiden de bizde bu şekilde alay ediyorlardı. Fakat biz yeni yeni fark etmeye başlamış olabiliriz. Bence bu seçenek daha mantıklı, evet. Şimdi bak, bu adamlar her şeyi böyle açık açık itiraf etmelerine rağmen kitlemden bazı insanlar diyor ki kardeşim sen yanlış yorumlamışsın. Birader sen ne saçmalıyorsun? Ben bu insanlar ne söylediyse onu yorumluyorum. Bu adamların her söylediği şeyden olumlu bir şey çıkarmanıza gerek yok yani. Okuduğunuzda ne anlıyorsanız onu demeye çalışmışlar. Bu kadar basit. Diyanet de şöyle bir açıklama yapmış. Fiyatları tayin eden Allah'tır. Yani Türkiye'de bu kadar zam olmasının sebebi Allah'mış. Ya bu açıklamayı yaparken çok düşündünüz mü? Gerçekten bu açıklamayı yapanların akli dengesi yerinde mi diye bir sorulması lazım bence. Bir kontrol edilmesi lazım yani. Ben çünkü akli dengesinin yerinde olduğunu düşünmüyorum. Sonrasında bu fetvayı eleştirenlere de İslam'a saygısızlık yapıyorsunuz diye cevap vermişler. 22 yaşındayım ve Türkiye sağ olsun birçok şeyi gördüğümü düşünüyorum ben artık. Kötü şeylerden bahsediyorum tabii ki. Ama bu gördüğüm şeyler arasında Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu bir hatayı sanki yaradan yapmış gibi göstermeye çalışanı da ilk defa görüyorum. Ulan biz bu vergileri kime veriyoruz? Allah'a mı veriyoruz? Tövbe tövbe. Aa kafayı yiyeceğim şimdi ya. Ne yaşıyorsunuz oğlum siz? Ne yaşıyorsunuz ya? Bu açıklamayı nasıl yapabilirsin? Nasıl? Nasıl? Senin görevin insanlara dini öğretmek değil mi? Neden dinden <laughs> uzaklaştırmaya çalışıyorsun? Ya bakın bu adam alt tarafı bir cumhurbaşkanı. Açık açık söylüyorum bunu. Alt tarafı bir cumhurbaşkanı. Çünkü cumhurbaşkanı dediğimiz kişiler sadece Türkiye'de bu kadar büyütülüyor. Bu insandan bu kadar fazla korkmaya ne gerek var? Bu insanın bize güven vermesi gerekmiyor mu? Bu insanlar neden cumhurbaşkanından bu kadar korkuyor da kendisinin yapmış olduğu bir hatayı bile yaradana yüklemeye çalışıyorlar? Aklıma mantığıma sığmıyor. Yemin ediyorum sığmıyor. Asıl sizin yaptığınız şey saygısızlık olmuyor mu? Ya neyse, dini konulara hiç girmeyeceğim bu arada. Sadece şunu söylemek istiyorum. Korkaksınız. Korkan, önde gidenisiniz hem de. Tabi doğru ya zaten. Yaradan bir tek bizi sevmiyor. O yüzden bir tek Türkiye'de zam var. Türkiye'de enflasyon çok yüksek. Son zamanlardan bahsediyorum yani. Maşallah her masada varız. Bu konuda da birinciyiz şu anda. Bir tek biz yani, değil mi? Başka kimseyle derdi yok. Bir tek bizle derdi var. Senin dediğin şeyden insanlar bunu anlıyor. Ne anlamamız gerekiyor? O zaman bize sen söyle. Bir de üstüne bunu savunuyorlar yani. Bunu eleştirenler İslam'a saygısızlık yapıyormuş. Yeni bir ayet geldi de haberimiz mi yok lan? Fiyatları Allah'ın belirlediği nerede yazıyor lan? Bana bir göstersene, nerede yazıyor? Bu arada ben şunu da çok merak ediyorum. Malum partiye oy verenlerin birçoğu genellikle çok dindar olduğu için oy veriyor. Bu açıklamalardan sonra bu insanların fikri değişti mi ben çok merak ediyorum ya. Şimdi ona da bir şey bulurlar.
Öyle demek istememiş ki. Demeye çalıştığı şey başka.
Ulan söyledikleri şey belli işte. Niye farklı bir şekilde yorumlamaya çalışıyorsunuz? Savunacağım diye kendinizi bu kadar fazla yırtmayın, gözünüzü seveyim. Oğlum <laughs> ya görmüyor musunuz? Adamlar tabiri caizse Allah'a iftira atıyorlar ya. <laughs> Çıldıracağım. Kapıyorum ben videoyu ya. Buraya akıl sağlığımı kaybetmeye gelmedim. Şurada zaten birkaç günüm kalmış. Neyse hadi görüşmek üzere.